Evet değerli izleyenlerimiz, bir üzücü son dakika haberi var. Ünlü radyocu Rauf Kemal Gerz motosiklet kazasında hayatını kaybetti. Peki Rauf Kemal Gerz kimdir ve kaç yaşındaydı? Radyocu Rauf Kemal Gerz, İstanbul Sultan Gazi'de motosikletiyle seyir halinde bulunduğu sırada solundaki otomobilin çarpmasıyla bariyerlere çarptı. Gerz olay yerinde hayatını kaybetti. Otomobil sürücüsü Yüksel Çalkam ifadesi alınmak üzere gözaltına alındı. Kaza, saat 15.30 sularında TEM Otoyolu Sultan Gazi mevkiinde yaşandı. Yüksel Çalkam otomobili ile otoyoldan çıkış yapacağı sırada, sağ tarafında bulunan Rauf Kemal Gerz idaresindeki 34 RG 434 plakalı motosiklete çarptı. Kazanın etkisi ile Gerz'in hakimiyetini kaybettiği motosiklet bariyerlere çarptı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri yaptıkları incelemede radyocu ve gazeteci Gerz'in hayatını kaybettiğini tespit etti. Gerz 56 yaşındaydı. Polis ekiplerinin ise kazayla ilgili incelemesi sürüyor. Kafa Radyo, Gerz'in vefatını sosyal medyadan şu şekilde duyurdu. Sırası gelmişken programı yapımcısı, gazeteci, yazar, havacılık, doğa, edebiyat tutkunu, iyi kalpli, vicdanlı, yakışıklı Rauf abimizi kaybettik. Acımız çok büyük. Ailesine, sevenlerine sabır diliyoruz. Yattığı yer incitmesin, ruhu şad olsun. Rauf Kemal Gerz kimdir? 1966 yılında İstanbul'da doğan Rauf Kemal Gerz, evli ve bir çocuk babası. Marmara Üniversitesi'nde Türkoloji, Anadolu Üniversitesi'nde işletme eğitimi aldı. 1984 yılında Son Havadis gazetesinde muhabir olarak gazeteciliğe başladı. 1987 yılında Günaydın gazetesine polis adliye muhabiri olarak geçti, 1988'de havacılıktan sorumlu muhabir olarak Atatürk Havalimanı'nda görev almaya başladı, 1991 ila 2000 yılları arasında Hürriyet gazetesinin havaalanı muhabiri olarak çalıştı, 2000 yılında aktif gazeteciliği bırakarak Sabiha Gökçen Havalimanı'nın kurucu ekibinde yönetici olarak görev aldı. Bu görevinin yanında 2002 ila 2006 yılları arasında Akşam Gazetesi'ne haftalık havacılık ve motosiklet sayfaları hazırlamaya başladı. 2004 yılında Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan ayrılarak Onur Havayolları'nın kurumsal iletişim direktörü oldu. Aynı zamanda 2006 ila 2008 yılları arasında Forum Diplomatik Gazetesi'nde politika ve ekonomi alanında köşe yazarlığı yaptı. 2008 yılından itibaren 2012'ye kadar NTV Radyo'da Onayr isimli haftalık havacılık sohbet bilgilendirme programını Oğuz Otay'la birlikte sundu. Bu arada 2009 yılından günümüze kadar Motoron isimli motosiklet dergisine test yazıları ve motosiklet felsefesi üzerine köşe yazıları yazmaktadır.
Halen Onur Havayolları Kurumsal İletişim Direktörlüğü görevine devam eden Rauf Gerz, Havayolu'nun bünyesinde bulunan dergilerin yanı sıra ulaşım sektöründeki başka dergilerin de yayın başkanlığıyla birlikte koordinasyonunu da yönetmektedir. Gazeteci Rauf Gerz'in ölümünden birkaç saat önce sosyal medya hesabından, 2019 yılında yazdığı ve 2020 Aralık sayısında, Sadece Şiir dergisinde yayınlanan, Döndüm Ben adlı şiirini paylaştığı ortaya çıktı. Gerz'in yürek burkan şiirini, Sanma ki öldüm ben. Kendime döndüm ben. Keşke, keşke, bir sen, bir ben, olsun, seviyorsan sevgilim, üzülme, döndüm ben, dizeleriyle tamamlaması dikkat çekti. Gazeteci ve radyocu Rauf Gerz'in Sultan Gazi'de bugün geçirdiği trafik kazasında ölümü başta ailesi, sevenleri olmak üzere basın ve havacılık camiasını yasa boğdu. Gazeteciliğe 1984 yılında başlayan Gerz, uzun yıllar adliye ve havacılık muhabirliği yaptı. Havacılık sektöründe çeşitli şirketlerde üst düzey kurumsal iletişim yöneticiliği yapan Gerz, aynı zamanda radyo programı da yapıyordu. Motosiklet ve doğa, vazgeçilmez tutkusuydu. Oldukça renkli bir hayata sahip olan Rauf Gerz, gazetecilik ve radyoculuğunun yanı sıra edebiyata da büyük ilgi duyuyordu. Farklı mecralarda köşe yazıları ve şiir yazan, Gerz'in ölümünden birkaç saat önce Instagram hesabından bir şiirini paylaştığı ortaya çıktı. Usta gazetecinin, 2019 yılında kaleme aldığı ve 2020 Aralık sayısında, Sadece Şiir dergisinde yayınlanan, Döndüm Ben adlı şiirini, klasik melankoli şiiri ben de yazabiliyorum canım, o kadar da değil, mesajıyla paylaşması yürek burktu. Rauf Gerz'in saat 10.00 sıralarında paylaştığı, Döndüm Ben adlı o şiirin tamamı şu şekilde. Döndüm ben. Aman ha, sakın üzülme, döndüm ben. Merak etmişsindir ya, nerelerde kaldığımı. Kendimden kurtulup, neler yaptığımı. Dertlenmişsindir, ne bileyim, döndüm ben. Nokta. Evde miyim diye merak etmişsindir belki. Boşluğa bakıp hüzünlenmişsindir sanki. Bensiz bir hayat sana nasıl gelir diye kederlenmişsindir. Farz et ki döndüm ben. Nokta. Ne kadar ıslahım, ne kadar mutsuz ve elbette ne kadar yalnız. Sanki onursuz değil, belki çokça huzursuz. Dünyanın bildiği sen tabi, elbette hep kusursuz. Dert etme, sonunda döndüm ben. Nokta. Yalnız, sana değil, hayata döndüm ben. Yalnız döndüm. Olsun, ne var ki döndü ya, diyeceğin yerde. Biliyorsun ki aslında söndüm ben. Nokta. Sanma ki öldüm ben. Kendime döndüm ben. Keşke, keşke, bir sen, bir ben. Olsun, seviyorsan sevgilim, üzülme, döndüm ben. Kaynak, Doğan Haber Ajansı.